Evet, bugün Skywars oynuyoruz. Ha ha ha. Kesinlikle öleceğim bu el var ya. O kadar emin oldum ki şu an kendimden. Yani ne bileyim, çok belli yani, değil mi? O kadar emin konuşursan öldürürler adam. Ben daha ölmeden böyle konuşuyorsam öldüğüm zaman neler neler konuşmam ki adlı ufak bir eser. Savaş alanında. Savaşalım Utkan. Utkan hadi oğlum. Utkan, Utkan savaşalım Utkan. Hadi oğlum. Hadi. Haydi. Tabana kuvvet hadi. Adam nerede? Adamlar yok. Adamlar yok. Koş, koş, koş. Team mi bunlar? Yok değil. Değil. Ben de vururum. Ben de vururum buna. Ben de vururum buna. Kaç şimdi. Yanına uzaklaş. Heh, heh. Peşinde mi? Peşinde mi? Değil. Okey. Al bunları. Damn, damn, damn. Aga. Kötü öldüm bayağı. Bu eli kaybetmek yok. Hadi. Bu el dedim ki kaybetmek yasak bana. Dedim ki kendime, tembihledim bak dedim, bu kadar bir video çekiyorum dedim Utkan dedim. Kendine ayıp dedim. Herif son saniye okumu görüyor ya. Hop. Yok kardeşim, ben bunları ok atmam. Elemanlar iyi gibi. Şimdi geliyorsun hacı. Gelmiş ki, gelmiş ki, gelmiş ki, gelmiş ki, gelmiş. Benim oyunumun sesi yok. Benim oyunumun sesi niye yok? Geldi. Az önce 5 FPS düştü oyun. Neden? Neden? Buraya mı geldin? Yok, gelmedi. Gelemez zaten. 3 okum var. Bak yine 3 ok. Ne oluyor? Yes. Vurdum onu bak. No way. Kaç. Şimdi al kartoplarını acı. Ha, mal aşağı düştü. Ha ha ha. Oh, ha, ha. Yes. Ben biliyordum. Atlayabileceğimi biliyordum. Yani. Şimdi kartopu var elimde. Adamları var ya. Yok edeceğim, yok edeceğim. Kartopu. Kartopu her şeydir evlat. Akıllı oynarsan kartopuyla kaybetme imkanı yok. Kaybetme imkanı yok. Kartopuyla oynarsan kaybetme imkanı yok kardeşim. Şimdi bak. Adam da yok ki etrafta. Nerede, nasıl kaybedeceğim? Okey. Let's go. Oraya bir logomu basarım. Ben onları gördüm.
Bak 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 bak. Bak arada kaynayacağım şimdi ben. Arada ben kaynayacağım. Net net eminim. Ben biliyordum arada ben kaynayacağım. Niye? Çünkü üstüme üçüncü oldum. Ha okey. Tamam. Korkak oynamayın arkadaşlar. Korkak oynayanlar net velettir. Aptaldır. Belki zekidir. Mesela elinde pearl olanlarsa the real Goat'ların ta kendileridir. Tamam, şimdi ben ne yapıyorum? Kaçıyorum. Bence kaçmam lazım çünkü. Pearl'ü atsaydım olabilirdi ama olmadı. Hadi oğlum, bu defa ölmek yok Utkan. No, acele etme, acele etme, acele etme. Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Kendime iyi vaatlerle sıkmadan kazanacağım şimdi. Bak sizi asla sıkmayacağım size. Ve kazanacağım. Da bu kadar yün olması biraz beni ürküttü. Nasıl kazanacağım biliyor musun arkadaşlar? Korkak oynayacağım. Korkak oynamak veletlerin işi dedim. Ben bir veletim şu an. Neden? Çünkü korkak oynayan veletler zeki oluyormuş diye bir duyum aldım. Ha, kim dedi? Bilmiyorum, bir tanıdım dedi ama kim olduğunu söyleyemem. Gizli. Dedim ya size işte korkak oynayan veletten başkası değildir diye. Bak şu tepeye gideceğim diye ben zekiyim çünkü. Ben aslında herkesi yok edecek kapasiteye sahibim. Değilim tabii ki. PvP 1 vs 1 ben dünya bir numarasıyım. Bak adamı görüyor musun? Bak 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 şimdi bak. Şöyle atarsam ona gelir o. Oh geldi geldi geldi. Ben dünyanın en iyi, evet. Şimdi bak ben böyle böyle gideceğim. Evet, hayatta kalan son 4 kişi. Bakayım. En yükseğe geldi. 214. buraya geldik galiba. Konuşamadım. Bak görüyor musun? İçerideler bak bak bak. Şimdi bak ben ne yapıyorum? Ben zeki bir adamım o yüzden. Bak işte olay burası. Şunların yanına ben nasıl gideceğimi planlıyorum şu an. Aha buldum. Yes. Kaç canı onun? Böyle birilerini öldürmek üzere hadi. Arkasına düştüm. Tamam. Enti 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 sorun değil. Sorun değil, sorun değil. Sorun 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 sorun.
<laughs> Ben alacağım bunu. Ha. Öbürünün kili ama ben alacağım. Ben almalıyım. Çünkü ben alamayacağım. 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 Vazgeçtim. Çünkü öbür adamın kili. Kartopu yok mu? Hala var. Üstüne dökerim ki ben böyle bak. Bana ne yaz bak. Kes lan andaval. İkinizi de öldüreceğim. Ha. <laughs> Geliyorlar, geliyorlar. Allah belanızı versin. Geliyorsunuz. Ha, <laughs> oğlum. Kaç kaç, içeri kaç, içeri kaç, içeri kaç, içeri kaç. Gençler benim planım belli. Kaç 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 kaç. Bunlar nerede? <laughs> Hadi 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 öl. O ölecek, o ölecek, o ölecek. Kesin okla bir kilim var bu el. Ok verirse bak verdi, gördün mü? Yay verdi bak. Okula geliyor birazdan. Ya ok ya da evet, yani siz anladınız bence demek istediğim yani. Anlamadınız. Ben ne boş yapıyorum bu videoda ya. Hakikaten çok her zaman klasik boşlarımdan da yani. Bu defa bir ayrı boş. Bak mesela şimdi bana neden ok vermiyorsun? İlla yine mi zeki oynayayım? Her şeyin daha iyisi var elimde şu anda. Ama adamlar buraya gelecek az sonra. O yüzden kartopu. Kartopu, kartopu. Kartopu, kartopu. Evet. Madem bu el hızlı öldüm, o zaman bir el daha girerim ben kardeşim. Tabii ki girerim. Ani bir düşüş yaşadım orada. Kayıt durdu o anda. Panik gibi. Niye benim alanım falan bu kadar büyük? Kimseyle bir işim yok. Vallahi hiç kimseyi ellemeyeceğim biraderler, beyler, bayanlar, merdivenden kayanlar. Vallahi kimseyle bir olayım, işim yok. Ben oturduğum yerden sizi izleyeceğim. Sizin o harika savaşlarınız. Başka hiçbir vasfım olmasını dilemiyorum bu defa. Bunun canı az. Ben bu defa karışırım işte bak ben. Benim karışacağım an burası değil. Değil, değil, değil. Vazgeçtim değil.
Öldüğüm için yine bir SWAT girdim. Neden? Çünkü ben bu el kazanacağımdan eminim. Hiç değilim hem de var ya. Bak şimdi izle izle izle. Ve vazgeçtim, izleme. Ben zekiliğimi konuşturacağım her zamanki gibi. Peki ben bu M4'ün üstüne çıkarsam neler olur? Hep beraber izleyip göreceğiz. Şimdi bak ben bu M4'ün üzerine öyle bir çıkacağım. Ben bu M4'ün M4'e geldim. Olabilir, olabilir. M4'ün üzerine geldim. Evet. Şimdi envanterimi düzenleyelim çünkü bana karışacak kimsenin olduğunu sanmıyorum. Korkak oynamak her zaman velet işi değilmiş demek ki. Lavlarımızı buraya hazırlıyorum. Şimdi siz korkun benden. Neden? Çünkü neden korkmayasınız ki? Ya bak. Galiba şu an bana ok deniyorlar. Denemiyorlar. Yok, ne deniyorlar? Ne abartma lan. Ben bu askerin tepesine çıkacak bir kişi daha gördüm orada. Ben onu avlar mıyım? Avlarım bence. Bence avlarım. Şakaydı, şakaydı. Şakaydı ama. Şakaydı ama. Vallahi son el. Yeminle bak. Mantıklı oynamayı size göstereceğim şimdi. Bu defa kesinlikle göstereceğim. Tartışma hatta. Benim aklıma geldi lan. Son. Devamında. Plan kura kura yavaş yavaş oynamaya çalışıyorum. Bak. Bak işte bu el Oyun bile benim kazanmamı istiyor bu el. Neden? Bence de istemiyor bu arada, haklısınız. Yani evet istemiyor. Ama ben bu el oyunu kazanacağım. 1 vs 1 kaldık. Benim bu elemanı avlamam için yapman gerekenler. Bak görüyor muyum? Görmüyorum. Bak şimdi görüyorum işte seni. Ama artık görmeme gerek yok. <laughs> Kendinize bakın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay. Bak görüşürüz.